Daha sağlıklı saçlar, güçlü bir hafıza, strese karşı, öksürük, balgam sorununa ve cevizin daha sayamadığımız onlarca faydasını şüphesiz ki duymuşsunuzdur. Peki yedikten sonra kabuğunu ve içinde yaprağa benzeyen parçaları ne yapıyorsunuz? Ceviz kabuğunda bu kabuğun kaynatılması sonucu elde edilen suyunda içindeki yaprağa benzer iki parçanın tam bir şifa deposu olduğunu duydunuz mu? Evet, ceviz ve içinde, dışında yer alan tüm parçalarında gizli mucizeler bulunuyor. Hepsi birer şifa deposudur. Birçok kullanım şekli olan ceviz kabuğu suyunun kullanım şekilleri ve faydalarını bu, bu videomuzda sizlerle paylaşıyoruz. Ceviz herkesin bildiği gibi birçok faydası olan bir kuru yemiştir. Alzheimer'dan kalp ve damar hastalıklarına kadar birçok hastalığa karşı şifa olan cevizin kabuğu bir o kadar faydalı. Uzmanlar beyin gelişimi ve ileride oluşacak Alzheimer tehlikesine karşı mutlaka günde dört beş adet ceviz tüketimini öneriyor. Öncelikle cevizin başlıca faydalarını hatırlayalım. Daha sonra içindeki ve dışındaki bilinmeyen gizli mucizeleri öğreneceğiz. Cevizin özellikleri ve faydaları. İçerisinde bol miktarda protein, lif, omega üç ve altı yağ asitleri bulundurur. Kalsiyum, çinko, magnezyum, fosfor, bakır, selenyum, demir ve man- manganez minerallerini barındıran nadide yemişlerdendir. A bir, B bir, B iki, B altı ve C vitaminlerini bünyesinde bulundurur. Kalp ve damar sağlığını korur. Güçlü bir antioksidandır. Yüksek kolesterolü düşürür. Tam bir antidepresandır. Stresle mücadelede önemli bir rolü vardır. Saç ve cilt bakımında tercih edilir. Saçı güçlendirir. Geç beyazlamasını sağlar. Kırışıklık gidericidir. Saç ve cilt için genellikle ceviz yağı tercih edilir. Bunun için ceviz yağı kullanılır. Ceviz suyu mucizesi. Ceviz suyu kürü. Geceden bir bardak suyun içerisine bir adet ceviz içini koyun ve bu şekilde sabaha kadar bekletin. Sabah kahvaltıdan önce aç karnına bu suyu içip cevizi de yiyin. Bu uygulama hızlı zayıflamanızı, zayıflamanızı sağlar. Kabızlık problemini giderir ve iştahınızı kapatır. Diş tatarlarına karşı ceviz suyu kullanımı. Tatar oluşumunu ceviz suyu ile engelleyebilirsiniz. beş adet cevizin kabuğunu bir bardak suda yaklaşık on beş yirmi dakika kaynatın. Elde edilen bu suyu dişlerinizi günde üç sefer fırçalayın. Dilerseniz kalan suyu ile gargara da yapabilirsiniz. Bu şekilde dişlerinizde varsa tatarların geçmesini sağlayabilirsiniz. Yoksa da tatar oluşumunu engelleyebilirsiniz. Cevizin içinde gizli iki adet yaprak parçası. Cevizi kırdığınızda ayrılan ağaç yaprağına benzer resimde gördüğünüz parçaları lütfen atmayın. Bu parçalar gizli mucizelerle dolu. Seneler önce çok değerli bir doktor yaprakları tavsiye etmişti. Bu yapraklar görünüş itibariyle tıpkı akciğere benziyor. Peki bu yapraklar nasıl kullanılır? Bir tutamı bir fincan kadar suda iki üç dakika kaynatılarak içilir. Öksürük ve balgam problemine karşı süper bir faydası var. İhtiyacı olan tüm dostları bilgilendirelim. Çünkü cevizdeki bu gizli mucize çok az kişi tarafından biliniyor.
Bu kadar çok faydası bulunan, içerisinde bol miktarda mineral ve vitaminler bulunduran cevizin kabuğu da boşuna yaratılmamıştır. Kabuğu ne işe yarar? Faydaları ve kullanımı. E vitamini barındıran, dolayısıyla saç, tırnak ve cilt bakımından tam bir mucizedir. Birçok kozmetik malzemesinde kullanılır. Soğuk algınlığı, öksürüğe karşı oldukça şifa, şifalıdır. Bağırsak solucanları ve kurtları tedavisinde kullanılır. Ceviz kabuğu şeker hastaları için faydalıdır. D vitamini eksikliği için ceviz kabuğu tavsiye edilmektedir. Sivilce problemleri ve cilt lekelerine karşı faydalıdır. Ceviz kabuğu saç beyazlaşması sorununu yaşayanlar için beyazlamaları giderici özelliğe sahiptir. Saç dökülmesini önler, saçı güçlendirir. Ceviz kabuğu suyu nasıl yapılır? Nasıl yapılır? bir. Öksürük ve soğuk algınlığına karşı ceviz kabuğu suyu. Kabuğunu kaynatmak, kaynamakta olan suyun içerisine atın ve on beş yirmi dakika kaynatmaya devam edin. Elde ettiğiniz bu suyu içtiğinizde öksürük ve soğuk algınlığı için tam bir şifa kaynağıdır. Şeker hastalığı ve D vitamini eksikliği için yaklaşık on beş adet cevizin kabuğunu kaynamakta olan suyun içerisine atın ve bir müddet daha kaynatın ve için. Saç için. Kuru veya yaş fark etmez. Cevizin kabuklarını kaynayan suyun içerisine atın ve yaklaşık on dakika daha kaynatın. Elde edilen bu su saç dökülmelerini önleyecek, saçları canlandıracak ve kepek problemi olanların kepeğini giderecektir. Kabuklarını kaynatarak elde ettiğiniz suyla saçlarınızı her gün yıkarsanız saçlarınızdaki beyazlamayı önleyecektir. Ayrıca saç dökülmesini de engeller. Daha sağlıklı ve güçlü bir saça sahip olacağınızı olmanızı sağlar. Yeşil ceviz kabuğu. Yeşil kabukları kaynatarak elde ettiğiniz su ile saçlarınızı koyu kahve bir renk verecek ve daha parlak görünmesini sağlayacaktır. Hepinize hayırlı zamanlar diliyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bu bilgileri, bu öğretici bilgileri arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişinin ulaşmasını sağlayabilirsiniz.